Olay dün sabah saatlerinde Adapazarı ilçesi on beş Temmuz Camili Mahallesi'nde bulunan adliye binası karşısındaki iş merkezi mevkiinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre boşanma aşamasında oldukları ve bir süredir ayrı yaşadıkları öğrenilen E B ile Ş B davalar için adliyeye geldi. Adliye binası karşısında bulunan bir işletmede oturan karısıyla karşılaşan koca E B, Ş B'yi beş ayrı yerinden bıçaklayarak ağır yaraladı. Karısını bıçaklayan şahıs adliyede görevli polis ekiplerince suç aletiyle birlikte yakalanarak etkisiz hale getirildi. Bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan ve durumun ağır olduğu öğrenilen genç kadın ise Yenikent Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayda kullandığı bıçakla birlikte yakalanan ve gözaltına alınan şahıs Asayiş Şube Müdürlüğü'ne sevk edildi. Emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen cani koca tutuklanarak cezaevine gönderildi.